Arkadaşlar, Venom özelliği PUBG Mobile'e geldi. Gerçekten efsane bir özellik olmuş. Şimdi sizlere Venom özelliğini detaylı bir şekilde anlatıyorum. Haritanın belli yerlerinde Venom özellikleri bulunuyor. Size yakın olan Venom gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. Simbiyotik ağların bulunduğu yapıların yanında Venom sandığı bulunuyor. Bu sandığı açtığınız zaman içerisinden siyah simbiyotik kol çıkıyor. 30 metre mesafe içerisindeki rakiplerinizi gördüğünüz gibi bu şekilde yakalayıp yanınıza çekebiliyorsunuz. Simbiyotik kolun iki özelliği bulunuyor. Bir tanesi kendinizi bu şekilde fırlatabileceğiniz özellik. Bir diğer özelliği de bu şekilde simbiyotik ağ fırlatma özelliği. Bir de Venom at deseni var. Bunun saldırı ve fırlatma özelliği var. Rakiplerinize karşı bunu kullandığınızda rakibinizi kısa süreliğine etkisiz hale getiriyorsunuz. Venom özelliği Erangel, Sanhok, Miramar, Livik haritasında bulunuyor. Gerçekten efsane bir özellik olmuş. Kimler Venom özelliğini kullandı ve sizce Venom özelliği nasıl olmuş? Takım arkadaşlarınızı etiketleyerek onları da haberdar edebilirsiniz.